Mehmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Siz de elimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Mehmet Bey, sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Evet, ben Gedikali İnşaat sahibi Mehmet Gedikali. İnşaat sektöründe yaklaşık olarak kırk seneden beri mevcutuz. Ama orada yapmış olduğumuz ilk projemiz var bizim.
Harika. Aslında kırk senedir sektörün içindeyiz ve sürekli inşaat alanında hizmetlerimiz var. Şimdi birçok yerde aslında inşaat yaptık ama Ordu bölgesinde yeni bir projemiz var. Şimdi öncelikle bir inşaat sektöründe temel projeden geçiyor. Projelendirme aşamasıyla başlamak istiyorum. Bizler burada projelendirme aşamasında nelere dikkat ettik ve şu anda nasıl yol izliyoruz?
Özellikle bu e, en son depremden sonra inşaattaki e, kaideler ve kurallar çok değişti. E, bununla ilgili de yeni yönetmenliğe uygun bir şekilde hizmet vermeye başladık. sekiz dairelik bir projemiz var. Bundan önce yapmış olduğumuz Antalya'da, Marmaris'te, İstanbul'da çeşitli projelerimiz vardı. Bunların hepsini en iyi şekilde yapıp müşterilerimize teslim ettik. Buradaki projemizi de bir yıllık bir süre tanımladık kendimize. Bunun da dört ayı bitti ama altı ay içinde de müşterilerimize yerlerini teslim edeceğiz.
Harika. Aslında burada hı-, hızlı bir işleyiş var. Bunu da vurgulamak istiyorum. Hızlı zamanda çok güzel işler çıkıyor. Dediğiniz gibi çok büyük bir deprem yaşadık ve bu noktada can kayıplarımız çok fazla oldu. İş yükü aslında fazlasıyla sizlere kalmış oluyor. Bu noktada peki inşaatı yaparken sizler burada malzeme kalitesini nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi bana bu soru sorduğunuz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Biz malzeme kalitesini en üst seviyede temin ediyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Sizden bize bunlarla ilgili soruların gelmesi hoşumuza gidiyor. Neden? İnsanlar kendilerine bir elbise veyahut da bir şey aldıklarında aynanın önünde kendilerine beş defa, on defa bakıyorlar. Rengini beğenmiyorlar, duruşunu beğenmiyorlar, yok pot yaptı diyorlar ama inşaatı alırken bu konulara dikkat etmiyorlar. Bize gelen sorular ne? Kaç metrekare, kaç para, nerede? Hayır. Burada ne kullandık? Nasıl bir donatı kullandık? Nasıl bir malzeme kullandık? Nasıl bir demir kullandık? Nasıl bir beton kullandık? Yapmış olduğumuz işlerin arkasında ne kadar durabiliyoruz? Bu türlü sorular geldiğinde emin olun ben e, değil Kumbaşı, Ordu'da yapmış olduğum projeyi iddia ederim.
Harika. Aslında bu noktada tüketici, daha doğrusu alıcı kişilere çok fazlasıyla iş düşüyor. Peki nelere dikkat etmeleri gerekiyor bu noktada?
Bir, Deprem geçirdik. Deprem yönetmeliklerine gerçekten uyumlu olup olmadı. Kullanılan malzemelerinden mesela demir alıyoruz. Demir almış olduğumuz demirler hurdadan çekili demir de olabiliyor. Bunların laboratuvar raporları. Artık kullanmış olduğumuz betonların numune sonuçları yedi günlük ve yirmi sekiz günlük. Bunların hepsini müşterilerden ben sormasını bekliyorum. Sadece benden değil bakın. Genel anlamda nereden ne alıyorsak bunlarla ilgili soruların cevaplarını doğru bir şekilde alırlarsa bana göre daha doğru bir yatırım ve güvenli bir yaşam kalitesi sağlayabilirler.
Harika. Aslında bu noktada çok fazlasıyla bizlere iş düşüyor. Öğrenmemiz gerekiyor demiş olalım. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Evet, Ordu'da şu anda yeni bir projemiz var dedik ama fazlasıyla yapmış olduğumuz inşaatlar da var. Peki hangi bölgelerde aktif bir şekilde projelerimiz devam ediyor?
Şu andaki e, aktif eden, yani şu anda devam eden tek projemiz burada. Antalya'daki projemizi bitirdik. Marmaris'teki projemizi bitirdik. İstanbul'da dört bölgede yapmış olduğumuz projeleri bitirdik. Artık yani e, belki kaba bir tabir olacak da unumuzu eleyip eleğimizi astık. Sadece burada biz kendimizi zevki kedere ve e, ticaretten uzak kalmamak için çok kar amacı gütmeden insanlara güzel bir yaşam alanı sunmak için çaba gösteriyoruz diyelim.
Peki sizleri diğer inşaat firmalarından ayıran en büyük özelliğiniz nedir diye sorsak Mehmet Bey.
Kısa zamanda güvenilir bir şekilde, hem bunu söylerken arkadaşlarımız da burada çok iyi iş yapıyor. Yani sadece ben yapıyorum diye bir nokta yok. Gerçekten orada inşaat işindeki arkadaşlarımız da başarılı ve güzel iş yapıyor. Yani bunu sadece benden değil, oradaki arkadaşlarımızın yüzde doksanını ben buradan sizin aracılığınızla da tebrik ediyorum.
Şimdi şunu da sormak istiyorum ben sizlere. Evet, en büyük farklarımız burada bizim ekibimiz dedik. Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz, yani hızlandırıyoruz bu süreci.
Yaklaşık olarak inşaatımızda şu anda bizim aktif olarak her gün on ile on iki kişi çalışıyor. Ama inşaat iki şeye bakıyor. Bir, paraya, iki, havaya.
Harika. Aslında hava şartları da çok önemli. Sizin alanınızda yağışlı ya da soğuk olduğu zaman betondan kaynaklı galiba, değil mi?
Şimdi şöyle bir şey var. Betondan kaynaklı ama Karadeniz'de, yani Ordu bölgesinde eksiye çok düşmüyor. Eksiye düşmediği için de sadece kalıp çakarken, yani kalıp ve demir donatılarda yukarıdan yağmur geldiği zaman çalışamıyorlar. Onun haricinde biz ne yapıyoruz? Alttan tuğla dediğimiz olayı örerek tuğla İşini devam ettiriyoruz. Hava iyi olduğunda hemen bir üst kata çıkıyoruz. Kalıp işimizi devam ettiriyoruz. Tuğlacı bitirdikten sonra elektrikçiye, sucuya iş veriyoruz. Onlar bitiyor, sıvacıya veriyoruz. Yani durmuyoruz.
Harika, aslında kombin bir şekilde devam ediyor anladığım kadarıyla.
Devam ediyor, devam ediyor.
Şimdi şunu da sormak istiyorum. Sizler burada kişi bazlı çalışmalar gerçekleştirebiliyor musunuz?
Tabii şöyle söyleyeyim. Mesela mutfaklarımızda e, iç mimarlarımızın çalışmış olduğu üç değişik mutfak modeli vardır. Onlardan herhangi bir tanesini seçip onu uygulayabiliyoruz. Fayanslarımızda değişik renkler ve seçeneklerimiz vardır. Bunları müşterilerimizi memnun etmek için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz diyelim.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.